Oh, şifa olur inşallah.
Koş emektar koş.
Hayır olsun inşallah.
Yanıyor bu çocuk, yanıyor.
Hanımım.
Çok ateşi var. Sayıklaması da arttı. Öyle bilinçsizce yatıyor çocuk.
E, Burak'ın dediği gibi duşa mı soksak belki faydası olur.
Ee, duş falan bir şey yapmaz. Sen hemen Halil'i ara, hastaneye götürelim çocuğu. Çabuk, çabuk.
Hemen hemen arıyorum. Ay.
Dur bir dakika. Efendim?
Halil yetiş. Mine kötüleşti.
Ne diyorsun?
Gözünü seveyim Halil, çabuk ol. Hastaneye götürelim çocuğu.
Hemen geliyorum.
Hayırdır Halil, kim aradı?
Emektar. Mine kötüleşmiş. Acil hastaneye götürmem lazım.
Sakın beni habersiz bırakma.
Nilüfer telefonumu unutmuşum ya. Ha, burada. Ha. Sağ ol. Ne oluyor ya?
Hemşire hanım.
Buyurun. Mine?
Ee, yüksek ateş. İyi düşüremedik.
E, bu tarafa alalım hastayı. Siz de kimliğini hazırlayabilir misiniz?
Suzan kimliği sende.
Çıldıracağım şimdi, ne oldu ya? Çıkabilir misiniz? Allah Allah. Mine ne oluyor ya? Çıldıracağım şimdi.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ee, şey hocam, telefonum burada unutmuşum da onu almaya geldim.
Nöbetin bitmedi mi senin? Niye hala burada dolaşıyorsun?
Bitti, bitti. Çıkıyordum şimdi.
İyi.
Çıldıracağım şimdi.
Oh, ne yaptınız baba? Mine nasıl?
Doktor hanım muayene ediyor oğlum.
Anladım. Tamam, ben de bir gidip bakayım.
İyi olur.
Nasılsın Mineciğim? Hocam nedir durumu?
Biraz ateşi yüksek. Buna birkaç taktik tetkik yapacağız şimdi.
Tamam. Ee, aileye de bir bilgi verelim hocam isterseniz.
Serumunu da bağlayayım.
Durumu nasıl doktor hanım?
Ateşi biraz yüksek ama endişelenecek bir durum yok. Sanırım virütik bir durum. Okuldan kapmış olabilir.
Ay iyileşecek değil mi doktor hanım?
Tabii ki iyileşecek. Hiç merak etmeyin.
Allah'ım şükürler olsun.
Ama biz yine de işimizi garantiye alıp birkaç tetkik yapalım küçüğe.
Ee, hocam bu durum virüsün tipini belirlemek için sanırım.
Evet, ona göre doğru tedaviyi de uygulamak gerekir.
Benim bir şekilde Mine'nin durumunu öğrenmem lazım. Ama nasıl öğreneceğim? Bak.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Oh. Ya bak demiştim ben sana öyle endişe edilecek bir durum yok.
İnsanın elinde mi evladım?
Ee, ben bir saniye hemen geleceğim.
Tamam abi.
Ah canım benim, canım.
Alo Yasemin.
E, e, a- aşkım?
Sevgilim çok özür dilerim ama ben bugünkü yemek planımızı iptal etmek zorundayım.
Aa, öyle mi? Neden?
Babaannemin torunu Mine. Ateşlenmişti, onu getirdiler şimdi hastaneye.
Hmm, şey nasıl peki durumu iyi mi?
Ne iyi, endişe edilecek bir şey yok. Doktor muayeneyi yaptı şimdi. Virüs bulaşmış. Ee, gerekli tetkikler de yapılacak.
Anladım.
Ama biliyorsun zaten ilkokul, anaokul çocuklarının başına çok sık geliyor böyle şeyler. Yani birine bulaştığına hemen diğerine de sıçrıyor.
E, evet evet biliyorum.
Ee, sen ne yaptın? Çıkabildin mi alışverişe?
Aa yok. Çıkmadım yani alışveriş çıkmadan önce bir seni arayayım dedim ne istiyorsun diye. Ama madem iptal oldu ben çıkmıyorum hiç alışveriş.
Yok yok, çıkma hiç. Benim de normalde bugün nöbetim yok ama... Bizimkilerin yanında kalabilmek için bir Selçuk Hoca'dan izin almaya çalışacağım.
Ha, e- evet evet yani böyle senin iyisi olur.
İyi tamam o zaman. Görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz canım. Benim bir şekilde Mine'yi görmem lazım. Bir şekilde ama nerede saklanacağım? Ne yapacağım ben?